Reyhan hızlı sallama düşmez. Kökten.
Tabii ki hayır.
Ya.
Şöyle.
Tek tek.
Evet, o olgunlaşmış olanları aynen o şekilde. Bazıları daha tam olmamış ama mesela bunlar daha çok taze. Bunlar kalsın.
Ya da kuru olanları alıyoruz ha.
Aynen. Kuru olanlar. Onu da kes.
Kalmadı.
Bunda
E var başı yeşildir tamam.
bir şey olmaz.
Hey.
Hı.
Bak birbirlerine dikkat edelim. La.
Ha.
Patatesler olmuş.
Hı.
Peki. Baba hele bak. Bak.
Ee,
Şimdi onlar koparacağız. Baba.
Ha.
Bizim ba bize, bize bahçenin kapısını açacak mısın?
Tamam açacağım bekle.
Tamam. Biz sağa dönüyoruz.
Tamam gidin ben geleyim hadi.
What?
Tamamdır. Sonra korktum. Geçiyor rahat bu. Öyle
Evet arkadaşlar, iyicene tuzladım. Ve şimdi kavanozuma aktarıyorum. Kendi yaptığım üzüm sirkem. Geçen sene yapmıştım. Bu şekilde dolaba kaldırıyoruz.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık hoşça kalın, dostça kalın. Evet arkadaşlar, şöyle kısa bir e, açıklama yapmak istiyorum e, bu tarifimle ilgili. Bunu yaparken ben ölçülü e, sirkesini koymadım arkadaşlar. Ben e, göz kararı biraz fazla koydum. Hani ikiden bir bu şekilde çevirmem gerekiyordu. Ben de onu yapmamak için biraz fazla ekledim arkadaşlar. Ama muhakkak siz tam ölçüye göre bir buçuk e, su bardağı kadar e, sirkenizi ekleyin ve dolabın içinde arada bir bu şekilde muhakkak çevirin. E, bir tabak da altına bırakın, ne olur ne olmaz diye bir taşıma olmasın. Ve bu şekilde arada bir e, bu şekilde çevirin ki sirke hem üste gelsin hem de alta gitsin. Bir de ben tuzunu e, çok koymadım arkadaşlar. E, siz hani biraz daha su, tuz miktarını e, fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde e, söylemek istedim, açıklama yapmak istedim. Bu aslında benim kara lahanam evdeydi ve ziyan olmasın diye böyle bir tarif yaptım. Bu yazdır diye biz daha çok çoban salatası yaptığımız için çok fazla tüketmedik. Ama bu şekilde yemeğin önünde tüketiyoruz arkadaşlar. Eğer sizin de hani lahananız evdeyse ve değerlendirmek istiyorsanız mutlaka böyle şekilde değerlendirebilirsiniz. E, salatalar için gayet güzel oluyor, uyumlu oluyor ve elinizin altında hazır oluyor arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar artık videomuzu sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.